Şimdi de Doğuş Tekstil'deyiz ve yanımızda İrfan Doğatepe bizlerle birlikte. İrfan Bey, öncelikle fuar hayırlı olsun. Fuar için neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Öncelikle Pamukkale TV olarak standımıza ziyaretinizden dolayı teşekkür ederiz. Bu Denizli ve Denizliler için ve sektör için önemli olan bu fuara ilgi göstermeniz, gelmeniz, ziyaret etmeniz buradaki Denizlilerde moral olacaktır. Olmuştur zaten. Bu manada da teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Tabii İstanbul'daki ev tekstili fuarının 19.sü düzenleniyor bu sene ve Doğuş grubu olarak da 19 yıldır bu fuardasınız. Neler söyleyeceksiniz o günden bugüne?
Evet. Söylediğiniz gibi fuar 19. yılını tamamlıyor. Fuar başlangıçta 20-30 tane firmadan bugün öğrendiğimize göre 1000 firmaya çıkmış. Bu hem bu fuarın gelişmesi anlamındaki periyodunu gösterir, hem de artık İstanbul'daki bu fuar Heim Tekstil'den sonra dünyada ikinci fuar olarak değerlendiriliyor. Sektör olarak gayet güzel bir gelişme olarak diye düşünüyorum.
Tabii sizin firma olarak bir de güzel bir markanız var. TÜRKİZ Collection. Şimdi burada da bu ürünleri görmek mümkün. Öncelikle güzel bir isim. Bu konu hakkında, firma hakkında neler söyleyeceksiniz?
TÜRKİZ ismini biz şöyle düşündük. Türk imajını, Türk dizayn ve estetik anlayışını, kalite anlayışını markamızla beraber TÜRKİZ ismiyle bütünleştirmek diye idealimiz buydu, hedefimiz de buydu. Bu manada teveccüh görüyor gerek Türkiye'de gerek dünyada. Malum bu Çin furyasından sonra, şu geçtiğimiz 8-10 sene Çin furyasından sonra dünyada Türk kalitesi, Türk malına olan güven ve beğeni giderek artmaktadır. Bu anlamda da markamızın iyi bir misyonu yerine getirdiğini düşünüyorum.
Tebrik ediyoruz bizler de. Peki sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz İrfan Bey?
Tekstil sektörü şu geçtiğimiz 8-10 yıl içerisinde büyük kan kaybetmişti. Gerekse uzak doğudaki ucuz maliyetler, gerekse Türk lirasının değerinin de üstünde olması nedeniyle Türkiye'deki bizim ev tekstili sektörü kan kaybetmiş ve rekabet açısından da geride kalmıştı. Ancak şu hükümetin şu son 2 senedeki gerek cari açığı kapatma anlamında, gerekse sektörün desteklenmesi ve iç üretimin artırılması anlamındaki anti-dumping vergisi gayet olumlu oldu. Bunun da sonuçlarını son 1-2 senede fazlasıyla görmeye başladık.
Şu andaki canlılık da budur. Bu da bu politikanın doğru olduğunu gösteriyor. Dünyada zaten tekstil artık Avrupa'dan sonra Türkiye'de bu işi Türkiye iyi biliyor. Türkiye'de de Denizli ev tekstilinde artık bir markadır. Dünyada bir markadır. Gelişmeler bu şekilde devam ederse gerek politik manada gerek ekonomik şartlar olarak devam ederse gayet güzel olacağını, sektörün de daha da ileriye gideceğini düşünüyorum.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Fuarın da sizlere hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
İnşallah.
İşlerinizde de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.